Herkese merhabalar, kanalımıza ve bugünkü tarot yorumumuza hoş geldiniz. Bugün aklınızdaki insanla ilgili normalde deste seçmeli yaptığımız ama bugün kolektife e, armağan olan bir yorum yapacağız. Bu da aklımdaki insan beni nasıl görüyor? Onun gözünde nasıl biriyim? Biliyorsunuz ki normalde bunu deste seçmeli yapıyorduk ama hem uyumlanamayanlar var deste seçmeli açılımları. Yani kolektife daha çok uyumlananlar var. Onlar için olsun istedim. Bir yorum almıştım dün bu şekilde. Hem de ikiye bölmek enerjiyi evet beni de yoruyor. Yani deste seçmeli hem daha kısa sürüyor hem de biraz daha apar topar gidiyor. Enerji olarak çok yoruyor. Hem de şu yorumları almaya başladım deste seçmelilerde. Zaten alıyordum da bu arada. Son zamanlarda daha gö- çok gözüme çarptı. İki yorum da aynı gibi. Aslında iki yorum birbirinden çok farklı ama anlatan kişi benim. Yani anlatış tarzı aynı sadece. <laughs> Tamam mı? Ee, iki yorum da birbiriyle aynı gibi yorumlar gelmeye başladı. Şimdi ben bir ka- kağıdı alıp e, oradan bir şeyler okuyup ezberleyip kartları açıp ikisinde de aynı şeyi söyleyecek halim yok. Ya da her videomuz sizce aynı mı? Her videomuzda aynı şey mi çıkıyor? Bunu böyle düşünüyorsanız eğer çok yanlışsınız. Yani sadece e, bazı cümleler değil, hatta kelimeler benzerlik gösteriyor. Çünkü bu benim anlatış tarzım, benim kelimelerim, benim cümlelerim mesela. Bunlar benzerlik gösterdiğinde size aynı gibi geliyor. Ha, tabii ki de aynı çıkan enerjiler de vardır ama bilemiyorum, çok saçma ya. Hani niye, niye iki tane deste seçip ikisinde de aynı şeyi söyleyeyim ki? Yani niye böyle bir şey yapayım ki? O zaman her gün e, ben video çekmeyeyim mesela. Bir tane video çekeyim, onu her gün video çekmek yerine aynı videoyu atayım her gün. Böyle bir saçmalık var mı <laughs> anlamadım ki. Bu yorumlar da gözüme çarptığı için e, ve dünkü, dün de böyle bir istek geldiği için kolektife hitaben bakalım aklınızdaki insan sizi nasıl görüyor, e, sizden nasıl bahseder, ona sizi sorduğunuzda ne söyler, e, bunlara bir bakalım. Yani hem şunu yapacağım, sizi nasıl gördüğünü hem de sanki bir yabancıymışım gibi ona soru soracağım. Bir başkasına sizi nasıl anlatırmış gibi. E, bu kişinin gözünde nasılsınız, neredesiniz, bunlara bir bakalım. Kartlarımı karıştırarak başlıyorum ve aklınızdaki insana niyet edip odaklanıyoruz burada. Kolektifin hayrına olsun. Umarım en doğru mesajlar gelir. Değnek dörtlüsü ve değnek üçlüsü kendisini attı burada. Ve devam edelim. <laughs> Bunları alamayacağım. Çok fazla kart geldi çünkü. Yıldız, para sekizlisi, değnek ası, kupa şövalyesi, kupa beşlisi ve değnek beşlisi.
Şimdi bu kişi <laughs> sizi nasıl görüyor dediğimde bu insan sizi birazcık ciddi görüyor. Yani ciddi görüyor derken de şu anki ilişki durumunuz hiç fark etmez. Flört olabilirsiniz, evli olabilirsiniz, ex partner olabilir. Ama bu insanın sizinle ilgili düşüncesinde ben bu kişiyle ciddi niyetli bir şeyler yaşarım var. Yani değnek dörtlüsü kartıyla beraber bu insanla bir nişanım, bir kutlamam, böyle ciddi bir birlikteliğim olur. Giderse oraya doğru gider. Çünkü onun niyeti bu şekilde diyor. Sizin niyetinizi ciddi görmüş birisi bu. Tamam, belki flörtsünüzdür, belki her şeyin çok başıdır ve bu tarz konuşmalar yapılmamıştır. Ama böyle bir düşüncesi var. Çünkü değnek üçlüsü kartıyla beraber hala sizi tanımaya ya da tanıyorsa dahi sizinle ilgili bir takım araştırmalar yapma isteği uyanıyor bu insanda. Değnek dörtlüsü ve değnek üçlüsü. Merakı var size karşı. Sizinle e, gelecek olabileceğini düşünüyor bu kişi. Geleceğe yönelik yatırımlarınızın olduğunu, ilişkiyi de geleceğe yönelik yaşayabileceğinizi ve değnek ası aranızda gerçekten büyük arzusal bir fırsat olabileceğini ve kupa şövalyesiyle beraber bu insandan duygusal adım beklediğinizi de düşünüyor. Yani e, size karşı duygusal yakması, yaklaşması gerektiğine dair bir düşüncesi var. Yani zaten e, ilişki tipinize göre bazılarına şu saçma gelecektir. Yani zaten biz duygusal bir şeyler yaşıyoruz diye ama flörtlerde olduğu için, kolektife açık bir yorum olduğu için bu şekilde değerlendirebiliriz bunu. Bunun yanı sıra sizi nasıl görüyor? Sizi gerçekten çok şanslı bir insan olarak görüyor. Yani bir şekilde bilemiyorum, konu burada her neyse ya da ne konuştuysanız, neyi, bir şey çok hoşunuza gitmiş. Atıyorum yaptığınız meslekten ötürü sizi çok şanslı bulmuş olabilir. Bu bir örnek. Bir, e, yani kafanızda bir şeyler oluşsun diye sohbet ederken hayata karşı size hayatın size sunduğu bir fırsat ya da kendi başınıza elde ettiği bir şeyi size bir sizde bir şans olarak görmüş bu insan ve gerçekten sizi çalışkan birisi olarak nitelendirilmiş. Yani e, bilemiyorum, elinizde ekmek tutuyordur, tutmuyordur, fark etmeden elinizde ekmek tutmasına gerek yok. Ev içerisinde ya da eğitim hayatındaki bir çalışkanlığınız da olabilir. Hamaratsınızdır yani, ya da dersleriniz gerçekten çok iyidir ya da şu sıralar kendinizi çalışma hayatına vermek istiyorsunuzdur. Bunlar e, gündemde olabilir. Fakat şöyle bir durum var. Bu insanın size karşı şöyle bir düşüncesi var. Sizin dikkat çektiğinizi ve sizin peşinizde olabilecek olan bir başkaları olduğunu da nitelendiriyor kendi kafasından. Ve bir takım yoğunluklardan ötürü sizinle şu an tartışmaya veya çatışmaya açık çıktı bu kişi. Değnek beşlisi, hem kupa beşlisi ve değnek beşlisi burada sizin güzelliğinizden ötürü biraz başkalarıyla da mücadele etmek zorunda kalacağını düşünüyor ve karamsar bakıyor bu ilişkiye bazen. Yani git geldi size karşı bu kişi biraz. Sizin hakkınızda bir negatif bir pozitif düşüncesi var demiyorum. Bu değil. Ama Olur mu olmaz mı duygusal bir şeyler? Yeniden başlayabilir miyiz, başlayamaz mıyız noktasında biraz kararsız. Yine de sizi fazlasıyla hayal ediyor. Yıldız kartı yine gözüme çarptı ve parladı. Yani e, bu insan sizin profilinize girip fotoğraflarınıza baktığınızda da içi içine yiyor, içinden <laughs> neler neler geçiriyor. Yani öyle bir durum var açıkçası. Ama yine de diyor ki tamam ben adım atarım ve ciddi niyetli olur ama uğraşmam gereken birden fazla kişi olabilir. Şu an görüşüp konuştuğunuz insanlar olduğunu da düşünüyor olabilir. Gerçekten sizin hayatınızda şu an bir başkası da olabilir. Durumlar kolektifte farklılık gösterecektir. Ee, ve sizinle de şu an bir çatışmaya doğru gitmiş. Siz ne yaptınız? Şimdi burada şöyle bir durum yapanlar da var. Bu da herkes için geçerli olmayacaktır ama e, olanlar da olacak. Ya siz bu kişiye mesaj attınız, geç cevap verildi ya da bu insan size yazdı, görüldü attınız. Yani burada böyle bir durum var. Bu kartlarda böyle bir sinyal çok net hissettim ve bu böyle bir ufak çaplı bir ya bu mesajda ya da aramaya geç dönme ya da geç iletişim kurma ya da hiç iletişim kurmama, bir e, cevap vermeme durumundan ötürü çıkan bir çatışma da yaşanıyor sanki şu an aranızda biraz. Bu da bu insanın enerjisini düşürmüş diyebilirim. Komik geldi çünkü bu kartlardan hiç böyle bir sinyal alacağımı düşünmemiştim. Artık kimlerin enerjisi yansıdıysa lütfen yorum olarak yazsın. İlginç ve tuhaf. <laughs> Devam edelim şöyle bir. Bu kişi sizi nasıl görüyor dediğimizde de araba, kılıç onlusu, güç, kılıç prensi, kılıç üçlüsü. Ee, şimdi burada özellikle biraz daha ilişki içerisinde olanlar ya da daha öncesinde ilişki yaşamış olanlara geliyor ama kolektife uygun bir yorum yapmaya çalışacağım. Şimdi şöyle bir şey, bu kişiye sizin kalbinizi kırmış, kalbinizin kırık olduğunu biliyor ya da şu çatışma dolayından dolayı arada bir kalp kırgınlığı var ve bu biraz hayal kırıklığına sebebiyet olmuş. Yani tartışılan bir durumdan ötürü şu an sizin kalbinizin kırık olduğunu ama bu insana hiç çaktırmadan güçlü durduğunuzu, fakat gelirseniz de bir iletişime geçerseniz de ya da söyleyecek söz bulduğunuzda da biraz e, sinirli, öfkeli davranabileceğinizi düşünüyor. Yani sizin de sinirli veya öfkeli ya da hiç takmaz, umursamaz bir tavrınız olduğunu ve bunu açık açık belli edebileceğinizi düşünüyor ama şu an bu kişi e, size baktığında şunu düşünüyor. E, kalbi kırık, yani kılıçlar, kılıç prensesi, kılıç üçlüsü, kılıç onlusu. Şu an aramızda sert durumlar var. Ama o çok güçlü. Bunların hiçbirini çaktırmıyor. Bunlar yok gibi davranıyor. Biraz sallamaz diyor sizin için şu an. Hiç umursamadığınızı düşünmüyor ama umursasanız bile güçlü gösterdiğinizi düşünüyor kendinizi çok net bir şekilde.
Üzerlerine biraz destek alacağım. Bu insan sizi nasıl görüyor dediğimizde Osho'ları kullanacağım. İki tane Osho destesi kullanacağım. Sonrasında soracağım. Bir başkası bu insana sizi sorsa nasıl anlatırdı diye. Buraya kadar rezon aldıysanız güzel, dinlemeye devam edebilirsiniz. Hem çünkü biraz şu klasik destede yaşanan durumlardan da bahsettik. Ee, üstüne destek atmamın sebebi farklı destelerle. Ee, bu direkt hani nasıl gördüğüyle ilgili olsun diye. Klasik deste birazcık fazla yardımcı oluyor bana. O yüzden biliyorsunuz zaten hep kullanırım klasik destemi. Ee, durumları da görmemize sebebiyet veriyor. Şöyle şu tabloya bir bakmak istiyorum bir de. Bu insan sizi kendi içinde nasıl görüyor dediğimde bilgiden vazgeçmek, yolculuk, tövbe, ego, <laughs> açgözlülük. <laughs> Yok, bir sinirli bu insan size, var bir şey yani arada. Gerçekten e, var bir şey. Bu insan ya kendine bir şey yediremiyor. Ben bunu e, hissediyorum. Bir şey yediremiyor. Bir şeye çok sessiz kaldınız ya da işte şu mesajlaşma konusu var. Yani bir şey olmuş orada. Dört yönün melekleri, büyük minnettarlık, onurlu yol, sevgi dolu erkek ve profesyonel yardım. Şimdi şöyle bir durum var. Bu kişi sizi nasıl görüyor dediğimizde de turuncu oldu renk. Güneş mi batıyor? Evet, ekran bir turuncu olmuş. Bir kırmızılık var burada. Tamam. Şimdi bu insanda şöyle bir durum var. Gerçekten burada sizin hiç umursamadığınızı düşünüyor. Umursasanız bile asla belli etmeyeceğinizi düşünüyor. Burada bilgiden vazgeçmek ve soytarı kartıyla beraber. Şimdi siz nasıl görüyor dediğimizde de bir soytarı kartı kendisini gösterdi burada. Tabii ki soytarı olduğunuzu düşünmüyor. Hayır ya, haşa, öyle, öyle değil, o değil yani. Ama e, biraz daha kendi eğlencesine bakan ve kendisini kıran durumlar, hayal kırıklığına uğratan durumlar veya bir takım kavgalar olduğunda da çok böyle e, renk vermeyen, en azından şu an enerjisiyle renk vermiyor da olabilirsiniz. Böyle bir karakteriniz olmasa bile şu an bunu yapıyor olabilirsiniz. Ama gerçekten e, çok cesur ve bazı adımları atmaya hazır bir insan olduğunuzu, kendi ayaklarınızın üzerinde fazlasıyla durabildiğinizi, aslında gerçekten karşıya karşı çok sevimli bir yapınızın olduğu, yani kendisine karşı çok sevimli bir tavrınızın olduğunu, sizinle sohbet etmekten, sohbetinizin keyifli olduğundan bahseden birisi bu. Hatta şöyle bir düşüncesi de var. Onunla konuşurken zaman gerçekten çok hızlı akıyor veya konuşulacak konular günlere sığmıyor. Bu tarz düşüncesi de var. Bu anlamda kendinizi çok iyi ifade edebildiğinizi, hayatta gerçekten belli başlı başarılarınızın olduğunu ve gerçekten her şeyi tek başınıza yapmayı sevdiğinizi düşünüyor bu kişi. Fakat şöyle bir şey, sizin bu kişinin, şimdi bu insanın, tamam mı?
E, sizi sevdiğini düşündüğünüzü düşünüyor. Yani böyle bir durum var. Aslında hani sevgisi var mı? Evet, ilgisi var size karşı mesela. Kolektifte bu farklılık gösterir ama hani biraz ona fazla bir şeyleri verdim ve o ego yaptı diyor sizin için. Yani böyle kendisine karşı da böyle bir düşüncesi var. Sanki o çok verici olmuş ki bunu yapanlar da vardır muhtemelen de. O çok bir şeyleri vermiş ya da işte dediğim gibi şu mesaj konusunda, iletişim konusunda bir şey olmuş. Ee, çok vermiş ve siz bu noktada ego yapmışsınız gibi, daha fazlasını istiyormuşsunuz gibi düşünüyor. Çok net. Şu an sizin egosal durumlarınızın olduğunu ve olduğundan olandan, aranızdaki dinamikten ya da iletişimden daha fazlasını istediğinizi, gözünün fazlasında olduğunu ve sizin alıcı olduğunuzu düşünüyor kısaca. Yani bu kişide böyle bir şey var gördüğüm kadarıyla. Ama şöyle bir şey, sizin insanlara yol gösteren, yardımcı olan bir yapınız olduğunu, özellikle bir öğretmen olabilirsiniz, müdür olabilirsiniz, yaptığınız meslekten dolayı gerçekten insanlara yön veriyor olabilirsiniz, fazlaca insana ulaşıyor olabilirsiniz ya da akıl verme konularında, akıl verme noktalarında iyi olabilirsiniz. Özellikle dün yaptığımız eril dişil açılımındaki dişi enerji aklıma geldi. Bir asiranta kartı vardı, vardı hani dişi enerjide. İnsanlara yardım eden ve yol gösteren. Yani e, sanki onun enerjisi çıkmış gibi burada da. Özellikle bir dişi kadın enerjiyseniz e, bu insan sizin insanlara yol gösteren ve yardım eden bir yapınız olduğunu düşünüyor. Çenem ağrıdı. Ne kadar hızlı konuştum. Çok haklısınız ya. <laughs> Bana söylediğiniz her şeyde çok haklısınız. Gerçekten çenesi ağrır mı bir insan? Ağrıyor işte. Tamam. <laughs> Birazcık sessizlik. Ee, şimdi peki bu insana ben geldim sordum size. Ben kimim? Ee, yani tanımadığı birisiyim. Yeni tanışıyorum bu kişiyle. Ee, ve diyorum ki sen e, onun hakkında ne düşünüyorsun? Yani diyorum ki ben işte falcıyım falan. E, sen, senin hayatında biri varmış diyorum ya da konuştuğun şöyle şöyle biri varmış diyorum. <laughs> Tamam mı? Ee, ve sonra diyorum ki ya tabii illa bir örnek veriyorum sadece. Herhangi biri sorsa aslında ne cevap verir? Konu bu da ben bir hikaye yapayım dedim. <laughs> Azıcık batırdım onu da. Her neyse gel, gittim ona söyledim böyle biri varmış. Nasıl anlatırsın o kişiye? Hani kendisi öyle görüyor. Okey, bunu biliyoruz ama anlattığında e, nasıl tabir eder? Diline cümleler nasıl gelir? Kılıç Kralı Güneş, Para Beşlisi, Kılıç Beşlisi, Denge, Kupa Üçlüsü, Değnek Prensi, Değnek Dokuzlusu. Hadi iki tane daha. Kılıç Onlusu, yine aynı kartı vardı. Kupa Onlusu. <laughs> Diyor ki yani net şöyle bir şey kuruyor. Çok sempatik, çok tatlı. Gerçekten iyi niyetlerinin olduğunu düşünüyorum onun ve özellikle onunla gerçekten sohbet etmeyi, eğlenmeyi, vakit geçirmeyi çok seviyorum.
Ve beni kendi hayatımdaki bir takım sorunlardan ve sıkıntılardan uzaklaştırıyor. Gerçekten hiç hayatımda sorun ve sıkıntı yokmuş gibi hissetmeme sebep oluyor. Yani bana çok iyi hissettiriyor. Ama biraz gitgelli, yani tam olarak bana karşı duygusal mı hareket ediyor yoksa mantıksal mı hareket ediyor anlayamıyorum. Son yaptığı hareketlerini özellikle anlayamıyorum. Bazen çok iyi geliyor diyor. Bakın sizin için diyor yalnız bunu. Siz bu kişi için hissediyor olabilirsiniz. Belki böyle yorumlar da gelecektir ama biraz da karşı tarafı anlamaya çalışın. Bakalım hikayenizde bu var mı? Çünkü şöyle bir şey, sanki bazen bu insana çok duygusal, bazen çok mantıksal yaklaşıyorsunuz gibi. Yani o dengeyi çok sağlayamıyorsunuz gibi bir düşüncesi var. Tam kendisi de emin olamıyor. Siz bazen çok sevimlisiniz, bazen çok özgürlükçü ve e, ke-, hani kendi benliğinizle ortadasınız. Bazen sanki bu insanın huyuna suyuna gitmiyor çalışıyor gibi ve bazen geri çekiliyor gibisiniz. Bu kişinin böyle bir düşüncesi var. Sanki ben şunu da çok yoğun hissettim bu insanın düşüncelerinden ve anlatış tarzından bunu. Şu oluyor olabilir. Şu an tam bir dengesizlik halinde olabilirsiniz gerçekten aranızdaki dinamikte, alma ve verme dengesinde. Yani siz bir kendinize bakın bakalım. Bu aklınızdaki kişiye şöyle bir şey yapmış olabilir misiniz? Gerçekten işte bir gün çok verici olup ya da bir saat çok verici olup, yani sanki o e, gerçekten hayatınızda olması gereken bir insanmış gibi davranıp daha sonrasında bir anda tamamen ilgiyi kendinize çekmek için geri çekilmiş olabilir misiniz? Çünkü anlattığı şeylerde biraz bu var. Ve bu kişi birazcık bu duruma anlam verememiş durumda. Hani bazen beni çok mutlu ediyor, bazen çok yalnız kalma, kalmış gibi hissediyorum. Ve çok da uğraşmıyor aslında, kendisini geri tuttu diyor. Bu kişiyle ben evlilik hayali kurarım. E, ya da evliliğimi devam ettirmek isterim. Ya da e, daha mutlu günlere, daha böyle bir aile kurmaya ya da daha ciddi şeylere gitmek istiyorum. Çünkü öyle bir insan. Gerçekten ciddi bir şeyler yaşandığında o ciddi şeylere pişman etmeyecek bir yapısı var. Ama yaşadığımız şu anki keskin durumdan ötürü de birazcık hareketsiziz. Ama size olan sevgisinden çok bahsetmiyor bu kişi. Yani ilk sorulduğunda size karşı hislerini çok açmıyor dışarıya karşı. Evet, ona karşı bir arzum var, hayatımda olmasını isterim. Ama bir yandan da e, bazı şeyler rayına oturmadı dermiş. Yani bilmiyorum ki cevabı da geliyor biraz. Yani bunları söyler, sonunda da ne hissediyorum bilmiyorum ki. Ama o iyi birisi. Ama o hani hayatımda bence olması gereken birisi ama bazı şeylere ne anlam veremiyorum. Neden böyle yapıyor? Hani onun da kafasında, bu aklınızdaki insanın da kafasında bir takım soru işaretleri var gibi.
Şöyle devam edelim. Sorduk bu kişiye. Cinsellik, tamam, arzusu var. Bilgiden vazgeç. Bunu da söylermiş. Merkezde kalmak. Evet. Çok fazla e, kendisi yani diyor sizin için. Çok kendisi derken şöyle açıklayacağım. Kendinde bir hayatı var. Kendisinin bir hayatı var ve o hayatı e, hayatın içine çok beni al- almıyor ya da alamıyor ya da kendi kafasında kurduğu bazı durumlar var ve bu durumlara karşı beni çok dinlemiyor. Yani ya şöyle bir durum var. Gerçekten bu ilişkiye dair kafanızda bir şeyler kurup siz onun peşinden gidip bu insanı dinlemiyorsunuz ya da bir hayatınız var ve çok daha yer vermediniz bu hayatınızda bu kişiye. Her ne kadar düşünseniz de çok yoğun bir şekilde bunu hissettirememiş olabilirsiniz. Bazı şeyleri çok çabuk anladığınızı ve kavradığınızı düşünüyor ama bazen kasıtlı olarak bu kişiden uzaklaştığınızı düşünüyor. Bazen kasıtlı olarak bu insandan vazgeçtiğinizi düşünüyor. Sizi her gün yeni bir yüzünüzü tanıyor gibi hissediyor. Tam olarak kafasında e, oturmamış. Yani gerçekten dediğim gibi uzun bir evliliğiniz olabilir, uzun bir ilişkiniz olabilir. Uzun bir ilişkiden sonra ayrılık yaşamış olabilirsiniz. Şu anki duruma kendisi de çok anlam veremiyor. Ama siz nasıl görüyor dediğimizde de cinsel olarak arzuları var, tensel olarak arzuları var. Sizi şöyle bir öpmek istiyor, öpme isteği var. Ya hayatında sizi istiyor. Hayatında olursanız mutlu olacağını biliyor. Ama şu an çok gitgelli olduğunuzu düşünüyor bir yerde. Ve fazlasıyla sorumluluğa sahip olduğunuzu, birden fazla sorumluluğunuz olduğunu düşünüyor diyebiliriz. Böyle de anlatır. Bunu da söyler yani. Bölünmüş enerji zaten geldi işte üç saattir dediğimiz şey. Tıkanmış enerji, bölünmüş enerji, öğretmen. Buyurun dediğimiz şeyler yani e, tamam, daha da zorlamayacağım zaten. Bunları da anlatıyorum. Şimdi enerji de bir kere altı, yedi, sekiz olarak geldi. Bakar mısınız? E, altı enerji, yedi bilinç, sekiz enerji sırayla geldi. Güzel geldi. <laughs> Tam yedinin altına da yedi gelmiş yine. Tamam, şimdi şöyle bir baktığımızda siz nasıl anlatır dediğimizde enerjisi bölük bölçük, bölük bölçük, bölük pörçük. Yani bazen çok iyi, bazen anlam veremiyorum, bazen seviyor gibi, bazen çok uzak, bazen çatışmalı. Yani e, yolladığı şey, bu insana hissettirdiğiniz şey çok gerçekten karışık. Yani burada bakın yapboz parçaları var ve kadın hangisini şuraya koyup tamamlayacağını bilemiyor. Yani birden fazla e, düşünceniz ve fikriniz olduğunu söylüyor bu insan hayata dair de. Bazen değişkenlik gösterebildiğinizi ve bu insana karşı sevginiz varsa bile, ilginiz varsa bile, ki ilginizi hissediyor aslında bir yerde, ilginiz varsa bile bunun çok kuvvetli olmadığını düşünüyor bu kişi. Ve bunun yanı sıra yine anlatırken söylerken de eğlenceli bir kişi, eğlenceli bir karakter olduğunuzu ve eğlenirken de öğretmeyi bilen diyelim.
<laughs> Özellikle öğretmenlere gelsin bu. <laughs> Eğlenirken de öğretmeyi bilen, tamam mı? Yok öyle değil de şöyle. Şimdi çok eğlenceli bir yapınız olduğunu ara sıra ve işte gerçekten güzel akıl verebildiğinizi, akıl danışılabilecek bir insan olduğunuzu, çevredeki insanlara yardımcı olabilme kapasiteniz olduğunu düşünüyor ve bunu anlatıyor. Ama yine merkezde kurban zihniyeti. Ya yüksek ihtimalle bu kişinin size karşı şöyle bir düşüncesi var. Bazı şeyleri kafasında kuruyor ya da kafasında bu ilişkinin gidişatını e, kurup kendisini geri çekiyor diyor. Bu yüzden ben de anlam veremiyorum. Yani sizin enerjinizde tıkanıklık olduğunu düşünüyor gerçekten bu insan. Belki farkında olmadan kendisi de bir şeyler yapmış olabilir. Şu an bundan bahsetmiyor. Çünkü muhtemelen e, bunun farkında değil. Kendisi de geri çekilmiş olabilir ama şu an birbirinizden geri durduğunuz bir evredesiniz. Buna çok anlam veremiyor gördüğüm kadarıyla. Size karşı kötü herhangi bir düşüncesi çıkmadı. Zaten çok çıkmıyor. Ha, şu olabilir. Gerçekten e, şu an dengesiz olduğunuzu düşünüyor ama dengesizliğin temelinde söyledik. Bu da kendisinde biraz böyle blokajlanmalar yaşatıyor diyebiliriz. Onun dışında ilişki anlamında sorarsanız sizinle ciddi bir şeyler yaşanabileceğini düşünüyor bu kişi açıkçası. Kendi bakış açısından siz bu insanın bu şekildesiniz ve anlatsa da eğer böyle anlatırmış. Hani biraz tabii karışık bir yorum oldu. Hem kendi bakış açısına baktık, hem nasıl anlatırdı buna baktık, hem de biraz durumlara odaklandım ki rezone olabilin diye, gerçekten pardon uyumlu olabilsin diye. Umarım rezone olabilmişsinizdir ve umarım bu açılım sizin için faydalı olmuştur. Eğer rezone olduysanız bana abone olabilirsiniz. Açılımı beğendiyseniz videoyu beğenebilirsiniz. Özel açılım almak isterseniz de aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresimiz ve mail adresimiz var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.